Merhabalar Babatorik izleyicileri. 30 Eylül günü La Liga 6. hafta mücadelesinde Valladolid Rayo Vallecano'yu ağırlayacak evinde. Valladolid 2'de 2 ile başladıktan sonra 3 mağlubiyet üst üste aldı ama bu dönemde güçlü takımlarla oynadılar. Yani Atletico Madrid, Bilbao ve Real Betis'le oynadılar. 3 takıma da boyun eğdiler ama onların ilk baştaki ilk iki haftaki aldıkları galibiyetler bence olumlu sinyaller vermişti takım adına. Bu sene kümede kalacak gibi gözüküyorlar ve bu maçta da ben açıkçası onları şanslı olduğunu düşünüyorum. Rayo'ya bakacak olursak ise 5 haftada 7 puan topladılar ama biraz zayıf bir fikstürü vardı Rayo Vallecano'nun. Güçlü takımlara karşı pek direnemediler. Zaten puan kayıplarını da güçlü takımlara karşı yaptılar. Zayıf takımlara karşı ama dişlerini geçirdiler ve puanları almayı başardılar ama fikstürleri zorlaşıyor. Şu 3-4 haftada onların puan kayıpları artacaktır. Valladolid de 3 haftadır kaybediyor. Onlar da buna bir son demek isteyeceklerdir. O yüzden ben Valladolid'in bu maçta hem iç saha avantajını kullanmak isteyecektir hem de 3 haftalık mağlubiyet serisini sonlandırmak isteyecektir. Bu maçı ben seyircisi önünde kazanmak isteyeceğine inanıyorum. Ve bunu yapacak güce de sahip olduğunu düşünüyorum. İlk iki maçta özellikle çok olumlu sinyaller vermişlerdi dediğim gibi. O yüzden bu maça maç sonu 1 diyorum.
Babatorik.